Vücuda anti-aging, e, damara anti-aging. Biraz bunu açalım. Ne yapıyorsunuz? Siz bir şeyler yapıyorsunuz elbet e, tıbbın, e, bilimin ışığında. E, hem siz kendi yaptığınızı hem de bize burada önerilerinizi söyleyin. Bu damar yaşlanmasını geciktirmek için bana demeyin, şunu yemeyin, bunu yemeyin demeyin. Başka şeyler söyleyin ne olur. <laughs>
Şimdi e, çok güzel söylüyorsunuz aslında. E, bunun bir tane mucizevi ilacı olsaydı e, ilk ben piyasaya sürerdim. E, öyle bir ilacı şu anda yok. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor yalnız. Şimdi yalnız burada vücudun verdiği sinyalleri almak çok önemli. Yani benim damarım yaşlanıyor mu? Yaşlılığı nasıl önlerim? Hemen sinyallere bakmanız lazım. Bu sinyallerde en büyük damarı yaşlandıran etken şeker. İster inanın ister inanmayın şeker. Bu şekeri bir kere saf halinde kullanmamak lazım. Yani bir çayımıza hemen bir şeker veya başka bir şey, dışarıdan şeker hiç katılmamalı. Zaten besinlerde çok fazla şeker var. Şeker tadı size gelmeyecek yani. Kural bu. Yani günde kaç tane kaşık değil. Şeker tadı size gelmeyecek. Şimdi bunun hemen şeyleri var. Ee, vücutta sinyalleri var. İşte hemen e, vücut kitleniz artmaya başlıyor. Özellikle göbekte biraz yağlanma başlıyor. Göbekte niye yağlanma başlıyor? Çünkü vücutta en dirençsiz yer orası. Hemen göbek rahatlıkla kiloyu alıyor ve size uyarı veriyor. Diyor ki bak senin hayatın şekillerini değiştir. Ee, besinini istersen dikkat et, istersen etme, hareketsizsen harekete geç. Yani biraz yaşama şeklini değiştir. Ne oluyor peki bu? Artık yağ düzeyi arttığı zaman insülin direnci başlıyor vücutta. İnsülin direnci başlıyor. Daha sonra gizli şekerler, sonra aşikar şekerler derken bu aynı esnada hem size bir hastalık olarak dönüyor hem de bu arada damarları tamamen yaşlandırmaya başlıyorsunuz. Yani basit bildiğiniz, yani bugün on on beş madde saymayalım, bir tane madde sayalım ki insanların aklında kalsın.
Şeker mi?
Şekeri hiç kullanmayacaksınız. Yani şeker diye bir şey yok. Bunu şu anda zor. İşte ben biraz önce söyledim. Çocukluktan başlaması lazım. Yani çocuklarınıza hiç şeker tadı yedirmemeniz lazım.
E tatlı ihtiyacımız var. Ne yapacağız?
Tatlı ihtiyacımız yok.
Yok.
Tatlı ihtiyacı, e, tatlı ihtiyacı büyük şehirlerin e, suni bir e, cümlesidir.
Biz mi yaratıyoruz?
Tatlı ihtiyacı yok. Kimsenin tatlı ihtiyacı yok. Vücutta tatlıyı veren o kadar yerler var ki.
E glukoza ihtiyacımız var. Kafamızı çalıştırıyor falan diyoruz. Yani bunlar.
Ama sizin normal besininizi aldığında, bu açlık durumundan bahsetmiyorum. Siz normal günde iki öğün, üç öğün nasıl alışkanlığınız varsa yemeğinizi yiyin. Sizin tatlı ihtiyacınız hiç olmaz. Tatlı ihtiyacı glikoz intoleransından, insülin direncinden ortaya çıkan bir hastalığın ilk bulgularıdır. Bakın ilk bulguları diyorum. Bu işareti aldıktan sonra sizin gittikçe ilerleyecek demektir şeker hastalığına kadar. Ve tatlı ihtiyacı damar yaşlanmasını gösterir.
O yüzden sizin öyle bir ihtiyacınız yok.
Şöyle mi? Yani ne kadar?
Yani kişi kendi kendine hastalık kavramı ortaya koymamalı. Kendi kendine bir bahane üretmemeli. İşte hep bilinçaltına attığımız formattır bu.
Ben şimdi biraz daha yağ diyeceksiniz diye düşünüyordum. Şeker dediniz, damar yağı.
Hayır, hiç söylemeyeceğim.
Evet.
Ben bugün bir tane söyleyeceğim. Diğer programda ikincisini anlatırım. Şeker, çünkü akılda kalsın. Ben on beş tane madde saydığım zaman zaten internette on beş değil yirmi beş madde buluyor insanlar. Önemli değil şeker. Ben şekerli hiçbir şey kullanmayacağım.
Arkadaşlar alt şöyle bir alt yazı yazabilirler mi? K J bandı. Damar yaşlanmasını şeker, şeker damar yaşlanmasını hızlandıran, hızlandırır.
Hızlandırır, başlatır.
Yazalım arkadaşlar bunu. Hı hı.
Kesinlikle yazalım. Tek şeker. Yani bugün konuşacağımız şey şeker. Şekerde ne oluyor? Glikolizasyon dediğimiz biraz teknik terimler var. Yani damar hücresi, damarın iç duvarını döşeyen, o borunun içindeki o boşluktan kan geçiyor ya, onun etrafını, çeperini döşeyen endotel dediğimiz hücreler var. Bu hücreler kandaki şekeri ala ala yapısı bozulmaya başlıyor. Şeker belirli bir miktara kadar hücrenin yaşaması için gerekli. Ama ondan sonrası artık bir zehir. Bizim hani şeker ihtiyacımız oldu diyorsunuz ya siz. İşte bir şeker ihtiyacım var. O düzenli beslenmediğinizden dolayı ortaya çıkan bir şikayet. Yoksa hücreler şekeri her yerden alıyorlar.
Yani siz şu mu diyorsunuz? Türk mutfağının da alışkanlıkları var. Yemek yapılır. Yemekten sonra hani her gün olmasa bile bir akşam yemeği sonrası ya da öğle yemeği sonrası bir tatlı. İşte hamurlusu, sütlüsü vesairesi. Yani bunların hepsini aslında bizim ortadan kaldırmamız gerektiğini söylüyorsunuz.
Kesinlikle ben öyle diyorum.
Sütlü tatlı biraz torpil geçemez misiniz?
Sütlü tatlılar için daha masum derler ama bu tıpta ve bilimde çok masum veya suçlu diye bir tabir olmaz. E, glikolizasyon yapıyorsa, hücreleri yaşlandırıyorsa, damarı yaşlandırıyorsa hepsi suçludur.